Merhaba arkadaşlar, bugün 5 dakikada doğum günü pastası nasıl hazırlanır? Hemen elinizdeki bulunan malzemelerle yapabiliriz. Çok fazla malzeme olmasına gerek yok. Önemli olan elinizdeki malzemeleri değerlendirebilmek. Ben bir tane pasta banı aldım. Şu şekilde pasta kremam var. Şuraya çıkardım zaten. Normal şöyle pasta süslemem var. Normal bu şekilde soslarım var, sütüm var. Duruma göre şekillendireceğim. Dilerseniz hemen pasta banlarımız için şu anda pasta kremasını birazcık yapalım ve dolapta 5-10 dakika dinlendirelim. Evet arkadaşlar, kısaca anlatayım hemen ne yapacağımı. Pasta banını sütle, soğuk sütle ısıtacağım. Daha sonra içerisine pasta kremamı dökeceğim. Şöyle küp küp doğradığım muz var. Ay muz demişim, kavun var. Bunları da içerisine koyacağım. Siz dilerseniz istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls.
Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Doğum günü pastası gördüğünüz gibi 10 dakikada hazır. Ben bu arada krem şanti kullanmadığım için, süsleme de yapabileceğim için 2 paket pasta kreması kullandım. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. Hemen üzerine birazcık da şöyle Hindistan cevizi döktüm. Evet arkadaşlar, çok az malzemeyle muhteşem bir görüntü. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.